Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bugün sizinle beraber tekrar Scary Teacher oynuyoruz. En son Chapter 5'i bitirmiştik. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Strike That diye bir bölümümüz var. Bakalım biz diye ne şakalar yapacağız. Oo, Mrs. Stevens.
Oh, fix it ASAP, moron, or you are dead.
Francis. Evet, şöyle devam edelim videoya. Şöyle kilerimize gidelim. Kiler, kiler. Kilerde şurada bir sprey var. Arkadaşlar bir sprey alıyoruz. Şurada bir golf topu atan bir makine var. Stop. Şimdi bizim mutfağa gidelim. Sisli, sisli. Sokak hayatı sisli. Ben yukarı çıkmalıyım. Ben tekrar dışarı çıkayım yoksa böyle
What should I wear to the masquerade party?
Ya sıkıştı.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Sisli böyle eşyalarla dolduruyoruz. Yani hiç anlayamıyoruz ki. Arkadaşlar bir rekor alacağız. Tekrar şurada bir, şurada bir de hop burada burada. Nerede bu be?
Çıkıyorsun mutfağa gelirse kaçarız. Aldık bence biz kaçalım. O buraya gelme ihtimali var. O yüzden sprey elimizde kalsın. Gelmiyormuş bu da. Ama bizim oradan geçmemiz gerekecekti yani. İyi ki de çıkmışız mutfaktan. Şöyle geç geç geç. Hop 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 hop. Af. Hayır. Kovalamaya başladı. Mrs. gelme. Mrs. gelme. Gelme gelme gelme. Mrs. gelme. Zort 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 zort. Zort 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 zort. Şimdi şuradan mutfağa kaçacağım ben. Biraz delilik mi olur bilmiyorum. Şöyle şöyle.
Stay out of my house, you little brat!
Evime kimse giremez. Özellikle de şu küçük çocuklar. O mutfakta. Şimdi arkadaşlar bu kumandaya bunu sıkıyoruz. Sonra bu elimizde kalsın. Gidelim. Hızlı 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 hızlı. Şuraya koyalım. Nerede burada? Şimdi kaç. Aa hayır. Yanlış yaptık. Hızlıca şu prizi de takmam gerekiyor. Aa, hayır ya, hayır ya.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Tam da yapmıştım ya. Evet arkadaşlar. Daha hızlı davranacağım şimdi. Hadi tak. Kırmızı çıktı. O yukarıda. Oho. Arkadaşlar bölümü böylece tamamlıyoruz. Biraz sinir etmek istiyorum ben. Hatta sinir etmeyeyim. Yoksa yakalarsa tam da yapmışken bölümü kötü olur yani. Çok. What? Ne oldu be? Çat çat çat. Yalan düştü. Çat çat Boing. Det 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 det. Şuradan şimdi chapter 6 part 2. Şuradan şimdi bu bölümü de halledelim. Oo, hazine arıyorlar.
Oh, God, what is this annoying sound?
Ay çok sinirlendim.
Oh, I have an idea.
Aklıma bir fikir geldi.
Now they'll know what it's like to bother me.
Şunlara diken topu atayım. Gömeyim. Muhahaha. Şöyle devam edelim. Şuradan kilerimize gidelim.
What should I wear to the masquerade party?
Yanlışlıkla oyunu durdurdum.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Arkadaşlar şurada bir tane mıknatıs var. Bu mıknatısımızı alıyoruz. Sonra şöyle şuradan yukarı kata
What should I wear to the masquerade party?
çıkalım. Şöyle çalışma odasına giriyoruz.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Buradan bunu alıyoruz. Şimdi ay bir şey. Orada bir şey gördüm sanki. Bakın orada sandalye var. Acaba alacak mıyız? Alalım, belki lazım olur. Hayır Mrs. T. Niye yukarı çıkmak zorundasın sen? Şimdi onu güzelce bir kovalattırayım da kendime. Ya da belki şöyle zilini çalalım geri dönür.
There goes that stupid bell again.
Herhalde geri dönüyor gibi geldi bana. Mrs. T, Mrs. T. Gel beni yakala. Bence ben kaçayım. Keşke şimdi çalmasın. Neyse buradan da görmez yani. Değil mi? Bug'a girecek o zaten orada. Aynen bug'a girdi. Görme beni Mrs. T. Görme.
Görme. Aferin sana Mrs. T, görmemeye devam. Şimdi arkadaşlar, orada ip çıktı tabi. Ben ipi şöyle Mrs. T'nin odasında ip var. Şuradan bakın arkadaşlar, bu duvarın bu yerin üstünde koyalım şunu. Bak burada. Şimdi büyütecimizi atalım yere. İple sarıyoruz, sonra alıyoruz şunu. Şimdi geri kalan benim görevim dışarıda herhalde. Çünkü yani dışarıdaydı. Şu Mrs. T'yi de oradan nasıl atacaksak artık, çünkü benim ay ben bir şey unuttum. Ama bir şoktan bunu istiyorum. Niye açılmıyor bu? Versen açıldı. Bana ne ya? İstediğin kadar kapana takılayım. Şu kilere niye geldim? Çünkü benim içeri girmem lazım. Eğer o ön kapıdan girseydim zaten otomatikman Mrs. T beni görür. Kovalardı. Şöyle şuradan açalım. Şuradan şampuan alıyoruz. Sonra gidiyoruz dışarı. Evet, enerjim gitmedi. Şimdi bizim Mrs. T'yi oradan bir şekilde çekmemiz lazım. Yoksa biz kazanamayız ki. O bizi kovalar, biz kaçarız, bizi yakalar. O yüzden yapamayız. Kovalamaya başladı işte.
My doorbell again.
Kaçtık. Mrs. T, Mrs. T. Gel de beni yakala Mrs. T, Mrs. T. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Aa, biz bir şey unuttuk ama. Onsuz biz yapamayız. O içeri girsin. Gitsin biraz. Evin içinde kalsın. Şimdi ben gideyim.
Heh, geçtim. Şimdi şuradan merdiveni alacağız. Elimizde bu kalsın. Göremiyorum bir şey. Şimdi mıknatısı nereye koyacağız? Buraya koyuyoruz. Bunu buraya. Ver. Bunu böyle. Aa, onun değilmiş. Buraya. Bağladık. Böyle oldu. Evet Mr. Sen dans et. Sen dans et. Ki ben bölümü tamamlayayım. Şimdi Mrs. seni yakalamadan kaç diyor. Hoppala kaçtık. O dansı bitirmemiş. Dön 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 dön. Şu merdiveni alalım, sonra anlaşılmasın. Bizim bir şey işler çevirdiğimiz. Neyse. Anlaşılmıyor. Alınmadığına göre bir sıkıntı yoktur. Bir daha almayı deneyeyim de yoksa bizi failed yapar. Neyse. Tamam. Dın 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 dın. Oh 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 oh, biraz dans şöyle dans böyle de dans. Evet, mıknatıs suyu oldu. Ay bu ne böyle ya? Boing ça ça. Arkadaşlar Mrs. Dang dang dang. Det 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 det. Det det det. Arkadaşlar benden de bu kadar. Çok güzel bölümlerdi. Haydi kendinize iyi bakın.